İslam'da çakralar. Ruhun enerji merkezleri mi? İslam'da çakraların yeri ve anlamı. Çakralar Doğu öğretilerinde bedenin enerji merkezleri olarak bilinir. Peki İslam'da bu konu nasıl ele alınır? Çakralar gerçekten Kur'an ve sünnette yer bulur mu? Yoksa bu tamamen mistik bir inanış mı? Gelin bu soruların cevabını birlikte keşfedelim. Çakralar ve enerji merkezleri nedir? Öncelikle çakraların ne olduğuna kısaca değinelim. Sanskritçe kökenli bu kelime dönen tekerlek anlamına gelir ve vücutta bulunan enerji merkezlerini ifade eder. Geleneksel Hint felsefesine göre yedi ana çakra bulunur ve her biri belirli fiziksel, zihinsel ve ruhsal fonksiyonlarla ilişkilidir. Ama İslam'da bu konuya nasıl yaklaşılır? İşte asıl mesele burada başlıyor. İslam'da çakralara benzer enerji merkezleri var mı? Kur'an ve hadislerde çakra kavramı açıkça geçmez. Ancak tasavvuf geleneğinde insanın manevi yolculuğunda belirli enerji merkezlerine dikkat çekildiğini görüyoruz. Örneğin Lataif-i Hamse adı verilen beş ruhani merkez tasavvuf ehli tarafından anlatılır. Bu merkezler insanın içsel tekamül sürecinde ilerlemesine yardımcı olur. Kalp latifesi, sevgi ve iman merkezidir. Yani tam anlamıyla kalp çakrası ile benzer bir rol üstlenir. Ruh latifesi, Allah ile bağlantı kurma noktasıdır. Üçüncü göz çakrası ile ilişkilendirilebilir. Sır latifesi, derin sırların ve ilahi bilgeliğin saklandığı noktadır. Hafi latifesi, daha derin ruhsal seviyeye açılan kapıdır. Ahfa latifesi, Allah'ın sırlarına ulaşma noktasıdır. Tasavvuf ehline göre bu merkezlerin temizlenmesi ve arındırılması, insanın Allah'a kasmama yaklaşmasını sağlar. Bu, Doğu mistisizminin çakralarıyla örtüşen bir bakış açısıdır. Kur'an ve hadislerde enerji merkezlerine işaret var mı? Kur'an'da ve hadislerde doğrudan çakralardan bahsedilmese de, insan bedenindeki manevi merkezler konusunda bazı ayetler dikkatimizi çekiyor. Gerçek şu ki, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd suresi yirmi sekizinci ayet. Kalp çakrası ile bağlantılı olabilir mi? Biz ona şah damarından daha yakınız. Kaf suresi on altıncı ayet. Bu ayet, insanın içsel derinlikleriyle Rabbine yakın olduğunu vurguluyor. Gözünüzü, kulaklarınızı ve kalbinizi sorumlu kılacağız.
İsra Suresi otuz altıncı ayet. Üçüncü göz, boğaz çakrası ve kalp merkeziyle ilişkilendirilebilir mi? Bu ayetler, İslam'ın da insanın içsel yapısına büyük önem verdiğini gösteriyor. Bölüm dört. Çakralar ile zikir ve namaz arasında bir bağlantı var mı? Tasavvufi öğretilerde çakralar gibi enerji merkezlerinin açılması ve temizlenmesi için zikir ve ibadet büyük bir rol oynar. Namaz, secde sırasında enerji akışı sağlanır ve özellikle alın bölgesi, yani üçüncü göz çakrası ile bağlantılı olduğu söylenebilir. Zikir, kalp ve ruh latifelerini harekete geçiren en önemli ibadetlerden biridir. Nefes teknikleri, sufi nefes egzersizleri, Doğu öğretilerindeki pranayama ile benzer etkilere sahiptir. Bu bilgiler ışığında İslam'da çakralar doğrudan bir öğreti olmasa da tasavvufi bakış açısıyla ruhsal enerji merkezleriyle örtüşen bir anlayışın var olduğunu söyleyebiliriz. İslam ve çakralar bağdaşır mı? Çakralar doğrudan İslami bir kavram olmasa da tasavvufi öğretilerde ruhsal merkezlerden bahsedildiğini ve insanın Allah'a yakınlaşması için bu merkezlerin arındırılması gerektiğini görüyoruz. Kalp, ruh, sır gibi kavramlar tıpkı Doğu öğretilerindeki çakralar gibi manevi yükselişi hedefler. Ancak İslam'da ruhsal yükselişin yolu namaz, zikir, dua ve ihlastan geçer. Dolayısıyla çakralar konusunu İslam'ın manevi boyutu içinde değerlendirebiliriz. Eğer bu konu sizi daha da meraklandırdıysa yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.